Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün aslında planım, e, geçen videoda söylediğim gibi karşınızda duran Fast and Furious serisini tanıtacaktım. Ee, ancak e, P-Case'i tamamladım. Ee, yeni yeni aslında gelmişti. İki haftadır e, bayilerdeydi. Ben Almanya'da yaşıyorum ve burada Türkiye'ye göre daha kolay bulabiliyorum modelleri ve daha hızlı bulabiliyorum. Ee, P-Case gelmişti ama ben e, bazı modelleri bulamadım. E, onun için beklemiştim. Hatta geçen hafta e, Supra ve Lamborghini hariç diğer modellerim aslında tamdı. Ama e, onları da buldum. Hatta birkaç tane buldum. Videoda da göstereceğim size. Yani şanslıydım açıkçası. E, ama bugün e, P-Case'le karşınızdayım. E, vakit kaybetmeden başlayalım. Studebaker Champ. E, bunu daha önce görmüştük. E, önceki case'te vardı. E, onun için bunu daha önce görmüştük. E, dediğim gibi onun için çok detaylı e, vakit ayırmayacağım. Ee, yine geçen case'ten bir model. Porsche dokuz yüz on bir Rally. Yani bu benim bu yılki e, favori modellerimden bir tanesi. Dekalleri olsun, tasarımı olsun. Gayet güzel bir model. E, yani bunu bulursanız bence kaçırmayın. Yine önceki case'ten e, Porsche dokuz yüz on bir Carrera anahtarlık. Yani bu da çok güzel. Hatta benim şu an kullandığım kendi anahtarlığım da, hatta göstereyim size. Kendi anahtarlığım da böyle bir dokuz yüz on bir. Bence çok güzel. Ee, P-Case'le devam. Yeni bir model. Ee, Honda S iki bin Racing. Yani ben bu böyle bir aracın, hani otomobil bilgim geniştir. Ama böyle bir aracın varlığından bile haberdar değildim. Yani Avrupa'da yok. Büyük ihtimalle Japon e, pazarına ait e, eski bir model. Yani Avrupa'ya ya da Amerika'ya geldiyse bile yani bence çok çok azdır. Ee, dediğim gibi yani böyle bir modelin varlığından bile haberdar değildim. Ama güzel. Yani sempatik bir model. Bir de hani hangi takımlısınız bilmiyorum ama bu direkt Galatasaray renkleri. O da yani bir Galatasaraylı olarak bence güzel açıkçası. <clears throat> Yine P-Case'le devam. Ee, doksan beş Mazda R X yedi. Ee, bunun daha önce farklı renklerini görmüştük. Bu da mavi, üstüne turkuaz dekalleri var. Gördüğünüz gibi.
Ön far detayları yok. Yan dekalleri var. Arka far detayları var. Ee, yani fena bir model değil. Bu e, R X, R X yedi de devamlılığı olan bir model. Onun için tercih edilebilir, alınabilir. Yine P-Case, e, McLaren P bir. Ee, yani ben P biri seviyorum. Bu modeli de seviyorum. Ee, ön far detayları var. Arkada çok fazla bir detay yok. Bir, bir tık egzozunu görebiliyoruz. Ee, daha önce yanlış hatırlamıyorsam e, turkuaz böyle mavi bir rengi vardı. Ee, şimdi de bu var. Yani güzel bir model. Özellikle McLaren seviyorsanız zaten alınabilir. Bunu da koydum kenara. Önceki case'ten bir model Nissan G T, Nissan Skyline G T R. Ee, yani bu modeli seviyorum. Şu özellikle G T R e, dekosu çok hoşuma gidiyor. Arka far detayları var. Önde e, yani ne yazık ki yok. E, bir de bunu bir önceki case'te bulamadıysanız bile yeni case'te e, gördüğüm kadarıyla iki üç iki tane falan çıkıyor. Ya da benim şansıma. Çünkü çok fazla görmeye başladım bunu son zamanlarda. Ee, dediğim gibi hani şu an bulamadıysanız ya da Türkiye'de hangi case var bilmiyorum ya da bu case gelince e, hani üzülmeyin. E, bu daha sonra daha sık sayıda geliyor. E, yani biraz beklemiş oluyorsunuz ama sonuçta yine de bulabilirsiniz. <clears throat> Bu da e, eski case'den bir model. E, King Kuda, yani Hot Wheels Art Cars. Bu ha, ben bunu lisanslı sanmıyordum ama bu lisanslıymış. Chrysler'in lisanslı bir ürünü. Yani bu <clears throat> Art Cars serisi güzel, benim hoşuma gidiyor. Yani bu da özellikle işte şu, vallahi şu kumar bilgim pek fazla yok. Bunun ne olduğunu falan bilmiyorum ama böyle bir oyun kartları konsepti var. Güzel, şu motorun gold'u, işte jantların gold'u falan filan. Bu güzel ama dediğim gibi bu da e, önceki case'ten e, gelme. Bu da yine önceki case. E, Mazda R X üç e, Tuned versiyon. E, ben bu seriyi seviyorum. Yani çok ilginç görünüyorlar ve her, her e, case'te bir iki tane çıkıyor. E, hatta bu case'te yanlış bilmiyorsam üç tane var. E, diğer ikisini göstereceğim. Bu var. E, Supra var. Bir de e, Dodge Charger var. E, her case'ten çıkmaya başladı bunlar. Yani değişik bir havaları var. E, tercih edilebilir. Yani uzun dönemli biriktirilebilir e, modeller.
Bu P K S'e yeni geldi. P K S'e yeni geldi. Tesla e, Model S Plaid. Yani bu da elektrikli, biliyorsunuz zaten yani Tesla'yı hemen hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, ön far detayları var. Logosu. Ee, yan profilinde pek bir şey yok. Arka detayları da var gördüğünüz gibi. Hatta şurada H V Plate yazıyor. Yanlış okumuyorsam. Yani normalde çok fazla Tesla alan, e, biriktiren birisi değilim. Tesla'yı da çok seven birisi değilim açıkçası. Ama e, yani bunu beğendim. Rengi falan da güzel. Böyle şey duruyor, hoş duruyor. E, seviyorsanız e, Tesla değerlendirilebilir. Yine bir Amerikan e, Dodge Viper S R T on A C R. Ya Viper benim gerçekten en sevdiğim araçlardan bir tanesi. Bunu da direkt aldım. Ee, dekalleri en altta ne yazıyor bilmiyorum. doksan üç şurada Mopar işareti var. Ee, üstteki dekalleri falan, yani bu bayağı güzel. Sportif de duruyor. Ön detayları hiç fena değil. Gayet güzel. Arkada var mı bakalım. Arkada yok ama spoilerini düzgün bir spoiler işlemişler. Arkada hatta difüzör detayları falan var. Güzel yani ben bu modeli beğendim açıkçası. Dekalleri falan özellikle bayağı bir hoşuma gitti. Yine bu case'le devam edelim. Mercedes-Benz Unimog bin üç yüz L. Yani bu da efsane araçlardan bir tanesi. Ee, yani gerçeği de efsane araçlardan bir tanesi. İkinci Dünya Savaşı sonrasından beri üretilen bir Mercedes klasiği, yani Unimog <laughs> dünyanın her yerinde var herhalde. Ya ben bunu çok şeyi seviyorum. Yani bu modeli seviyorum. Böyle direkt şeye aç, hazır Dakar'a girmeye ya da Rally Raid ya da böyle offroad yarışlarına girmeye hazır bir modu var zaten. İşte arkada yedek lastikleri falan filan da var. Yarış dekosu Unimog sekiz yüz otuz. Güzel bir model. Yani bunun daha önce yeşili vardı. Yani yeşili çıktı. Yeşili bence bir tık daha iyiydi. Ee, ama bu da güzel. Yani burada da direkt gördüğüm zaman aldım açıkçası. Yine P K S'ten bir model. Ee, Gordon Murray Automotive T elli S. Ee, yani bu aracı bilmiyorsanız yeni çıktı bu araç zaten. Ee, bu aracı bilmiyorsanız YouTube'da lütfen araştırın. Sesini dinleyin. Ee, Cosworth üretimi bir V on iki motor var bunda.
Çok yani direkt beygir gücünü bilmiyorum ama inanılmaz bir sesi var. Zaten Gordon Murray bir e, mühendis. Uzun yıllar McLaren'de çalışmış. Yani bence dahi seviyesinde bir adam. Uzun yıllar McLaren'de çalışmış. Hatta McLaren F birin yaratıcısı diyebiliriz. Yani bu da McLaren F birin aslında bir devamı niteliğinde. Ya ben Hot Wheels'te gördüğüm için bu aracı hakikaten mutluyum. Yani detayları falan görüyorsunuz. Çok fazla aslında ön detayı yok gibi ama e, şey oranını iyi kurmuşlar. Yani bu siyah ve turuncu oranı güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Şu arkada ortada gördüğünüz şey de fan. Bu aracın arkasında fan da var. E, yanlış an-, bilmiyorsam ya da yanlış hatırlamıyorsam bu arkada e, bir hava akımı veya bir alçak basınç, yüksek basınç alanı yaratıyor. Öyle bir teknik detayı var açıkçası. Ee, tekrar bir izlemem lazım videolarını. Ama çok güzel ya. Yani hatta bunun gerçeğinde zaten hani bunda çok fazla dikkatli olmuyor. Ee, çok e, göremedim daha doğrusu. Çok belli olmuyor. Ee, direksiyonu da ortada bu aracın. Çok acayip ya. Yani bu versiyonu da güzel. Gerçeğini büyük ihtimalle hiçbir zaman göremeyeceğim. Keşke görebilsem. Ee, ama Hot Wheels'te olduğu için e, gerçekten şeyim. Yani mutluyum. Ee, bulursam bunun bir tanesini daha açıp e, aç, bir tane daha alıp açacağım açıkçası. Yeni aracımız Porsche dokuz yüz dört Carrera G T S. Bunun grisini görmüştük. Şimdi bu case'de ve önceki, ya önceki case'de de çıktı bu. Ee, bu case'de de var. Ee, yani güzel bir model. Ben zaten bütün Porsche'leri alıyorum açıkçası. Ee, tavsiye ederim. Yine önceki case'ten bir model altmış dört Chevy Chevelle S S. Yani ben bu aracı seviyorum. Ee, Muscle car'ları zaten seviyorum. Amerikanları zaten seviyorum. Çok yakışıyor bunlar Hot Wheels'e. Bunun beyazı ve kırmızı deta-, dekallesini gördük. Ee, beyaz üstüne kırmızı dekalleyi gördük. Şimdi, e, sarısını görüyoruz. Yani şu aracı bir böyle siyah, full siyah görürüz inşallah. Çok yakışacağını düşünüyorum. Ee, yine önceki case'ten altmış yedi Chevy C on. Ee, yani bu da daha önce daha detaylı bir, bundan önceki videoda daha detaylı şekilde incelemiştik zaten. Hızlı geçtim. Ee, altmış dokuz Mercury Cougar Eliminator. Bu da çok güzel bir model. Yine bir muscle car. Dönem muscle car'larından. Bunun rengi çok hoşuma gidiyor benim. Ee, bu case'te çıktı. Önceki case'te de çıktı.
Gördüğünüz gibi yani muscle car seviyorsanız e, bence kaçırmayın. Bu case'te en zor bulduğum model buydu. Lamborghini Huracan L P altı yüz yirmi iki Super Trofeo. Bu da e, G T üç yarış aracı aslında. E, yani oldukça güzel. Gördüğünüz gibi ön detayları, far detayları var. Yanda bir Lamborghini dekali ve altı numara. Arkada pek bir detayı yok. Yani spoilerı da maşallah bayağı büyük. Keşke şu, şu biliyorsunuz bunlar ortada motorlu. Ee, şurada da yani bir cam görseydik acaba daha iyi olur muydu? Şeyi bilmiyorum. Gerçek halinde bunun, e, orada yine cam değil de böyle plexi gibi bir malzeme mi var yoksa tam kapalı mı açıkçası bilmiyorum ama yani bir tık daha modeli iyileştirmek için keşke şurada bir, e, cam ya da bir siyah yüzey görseymişiz ama güzel bir model. Ayrıca bu case'in, e, Super Treasure Hunt'ı da bu. Ama tabii ki bulamadım. Yani üç dört tane gördüm bundan. Ee, hani bir tek bunu aldım. Ee, ama Super Treasure Hunt'ı da Lamborghini Huracan, yani inşallah bulursunuz. Ben bulamadım açıkçası. <clears throat> Yine P K S'le devam. Aston Martin D B dört G T High Speed Edition. Ee, Aston Martin D B dört, e, gerçek olan bir araç. Klasik bir model. Ancak bu Hot Wheels tasarımcılarıyla, e, Aston Martin tasarımcılarının ortak bir çalışması sonucu üretilmiş. Aslında bu aracın gerçeği yok. Yani bunun olayı nedir? İşte Amerika'da da şurada yazıyor mu? E, Bonneville olması gerekiyor. E, kurumuş bir göl var orada. E, yanlış bilmiyorsam böyle bir tuz gölü. E, orada sürekli ya da mevsimsel olarak, e, yüksek hız denemeleri yapılıyor. Yani bunlar da demiş ki acaba o dönem, e, böyle bir araç yapılsaydı, bir Aston Martin bu yarışa katılsaydı ne olurdu? Ya bence çok güzel bir ortaklık. Çok fazla detay yok aslında. Ama havası yani çok havalı bir model. Şu kaput uzunluğu, şu tasarımı, rengi, deta-, dekalleri, e, rengi de şeylere benziyor. Bu Zamak modellerine benziyor. Yani bunu görürseniz alın. Bu gerçekten güzel bir model. Zaten gördüğünüz gibi lisanslı Muscle Mania. Şurada Hot Wheels A M L mi A M R mi? Aston Martin Racing sanırım. A M R.
Güzel yani. Benim favorilerimden bir tanesi bu case'te. Yine bu case'ten devam. Speed Bump. Yani lisanslı bir model değil ama bence çok orijinal bir model. Yani çok saçma bir şey aslında. Gerçekten çok saçma bir şey ama yani bu Art Cars'ta garip garip <laughs> modeller çıkabiliyor. Yani bu da bence güzel değil ama enteresan. Yani ilginç bir model. Yani ben aldım. Yani bilmiyorum, siz de görürseniz keyfinize göre bakabilirsiniz ama bu şey de de güzel olabilir aslında. Yani böyle bir e, set yapıp e, işte ne bileyim bunun üstüne e, işte büyük lastikli bir pick-up koymak falan filan böyle hani bir enstantane falan yaratılabilir. Yani ilginç. Güzel mi? Değil. İlginç mi? Evet, ilginç. bin dokuz yüz yetmiş Dodge Charger, e, yine Tunt model. E, bunun daha önce siyahı vardı. Siyah ve şu e, grafiği griydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bunun tersi yapılmış. Yani <laughs> bence bu çok güzel bir model. İlginç. Yani bence güzel. Güzel bulmayan da olabilir. Hatta geçen bir arkadaşımla işte konuştuk. Ya onlar çok saçma falan filan dedi. <coughs> Pardon. Ama yani dediğim gibi model devamlılığı olan e, bir seri olduğu için bence tercih edilebilir. Bu da diğer ikincisi Toyota Supra. E, yani biliyorsunuz zaten hani bu Camaro ile Supra'nın olayını anlatmaya gerek yok. Ön detayları var. Yani komik duruyorlar ama garip bir şekilde de güzeller. Yani ikisi de burada. Hani ikisini bulursanız hele kesinlikle kaçırmayın. Yani <laughs> bence çok güzel gözüküyor bunlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi benim bu yıl en favori modellerimden bir tanesi. Yani bu da gerçekten çok saçma. Small block, böyle bir ahşap araba. Ahşaptan oyulmuş gibi duran araba. Ee, bu da eski case'ten. Ee, yani gördüğünüz zaman bir değerlendirin. İlginç çünkü. Ee, yine eski case'ten seksen yedi Audi Quattro. Bunu da geçiyorum. Yine eski Custom yetmiş iki Chevrolet Luv. Ee, yani bunu da çok şeyde çok çıkıyor. Case'de çok çıkıyor. Çok fazla gördüm. Şimdi Bu case'in yeni bir aslında yeni bir model değil. Ee, iki bin yirmi Koenigsegg Jesko. Jesko. Jesko değil de biz daha çok Jesko diye okuruz herhalde bunu. Ee, hatta Jesko falan diye de e, yurt dışındaki videolarda duydum. Ee, bunun morunu e, daha önceki case'lerde görmüştük. Şimdi turuncusu, yani Koenigsegg her türlü her türlü alınır. Ama yani şu araç bence bir tık daha detay istiyor ya da böyle e, kendi ölçeğinden ya da kendi tasarım anlayışından kopmuş geliyor. Yani bu insanlar tabii ki birebir arabayı bu ölçeğe e, direkt işte yüzde on, yüzde beş scale olarak küçültmüyorlar. Bir sürü değişiklik yapıyorlar. Üretim üretebilmek için, e, fiyat için, şu için, bu için. E, ama yani bir tık daha hani şu araçta şu araçta bir tık daha bir e, detay arıyorum ya. Ne yalan söyleyeyim. Ama yine de alınır. Yeni bir model. Daha doğrusu e, yeni bir dekal diyeyim. E, bin dokuz yüz elli dokuz Chevy Impala. Gördüğünüz gibi zaten bir, iki, üç, dört, beş, dört kuru kafa, bir adet de burada Treasure Hunt logosu var. Ben bu modeli çok seviyorum. Yani dekalleri de böyle Cadılar Bayramı mı desem, bu Meksika'da ya da Ölüler Bayramı var. Hani onun bilgisini çok bilmiyorum. Bu Avrupa'da falan kutlanan Cadılar Bayramı'yla ya da Amerika'da Cadılar Bayramı'yla aynı dönem mi? Ama bu kuru kafalar falan sanki o Latin Amerika ülkelerindeki o festivali de bana andırıyor açıkçası. Jantlarda gördüğünüz gibi kuru kafa, işte çiçekler, şunlar bunlar. Yani çok hakikaten güzel bir model bu. İlginç bir model. Dediğim gibi Treasure Hunt e, ve güzel bir Treasure Hunt. Bazen Treasure Hunt'lar çok çirkin oluyor. Ne yazık ki çok çirkin oluyorlar. E, ama bu iyi bir Treasure Hunt bence. E, Chevrolet Silverado E V, yani bu da Chevrolet'in bir pick-up modeli. Bunun daha önce mavisi vardı. Şimdi siyahı geldi. Ee, yani aldım. Mavisini daha önce aldığım için açıkçası bunu aldım. Bu siyah renk pek e, hoşuma gitmedi. Yani pek detayları gözükmüyor. Şu arka kasa kısmı belki farklı bir renk olabilirmiş. Yani jantlar falan güzel ama yani bunu böyle çok açıkçası severek almadım yani. Yalan söylemeyeyim.
iki bin on yedi Ford G T. Yani bu da benim sevdiğim modellerden bir tanesi. Şeridini yapmışlar. Ön far detayları var. Yan detayları, yani pek bir detay yok ama fena durmuyor. Arkada far detayı yok. Şurada ne kadar görülüyor bilmiyorum. Şu, bu ha, acaba onu işlemişler mi? Çok net göremiyorum ama bu araçta şurası e, aerodinamik e, verimliliği arttırmak için, yere basma kuvvetini arttırmak için şurada bir boşluk var. Sonra buradan ilerliyor. Şurada yani bu spoilerle ayrılıyor. İkiye, ya alttan ya üstten gidiyor. Zaten bu spoiler de hareket ediyor. Daha sonra buradan gidiyor. Altta da bir e, difüzörü var. Yani şurayı anlayamıyorum. Boş mu? Yani eğer o da boşsa vallahi helal olsun. İyi yapmışlar. Yani şu arkadaki detay. Ha, arkayı da yok. Sanki vallahi göremedim. Ama güzel bir model. Yani Ford G T benim zaten sevdiğim bir model. Onun için e, alınır. E, yine bir Ford G T. Bu da önceki e, case'teydi. Bu da onun yarış versiyonu. E, Le Mans versiyonu. E, yine bir Lamborghini. Bu da e, önceki case'te vardı. Onun için bunu da hızlı geçiyorum. Ama bu beğendiğim bir model değil açıkçası. Şimdi de beğendiğim bir model. E, B M W M üç Wagon. E, bu da önceki case'te vardı. Bunun mavisini gördük. Şimdi kırmızısı var. Belki yeni case'lerde, gerçi görmedim yurt dışı videolarda. E, yani keşke bunun başka renkleri de geldi, gelse. Çünkü bu gayet güzel bir model. Hoşuma gidiyor. Ya bu da işte. Bu da güzel. Ee, bunu daha önce, yani benim G T R çok var ama şimdi bunun ismini okuyacağım. Liberty Walk Silhouette Works G T Nissan otuz beş G T R R Version iki. Yani bu kadar uzun bir isim gerçekten olmaz. Model çok güzel ama yani bu isim nedir ve gayet de detaylı. Keşke şu arka fara da yani dört tane burada, iki burada, iki burada, dört tane farı var bu aracın arka farı. Yani bir kırmızı şey yapsalar, bir boya, bir ne bileyim işte bir şey. Yani o zaman gayet güzel olurmuş. Çünkü şurada da o Nissan logosunun alt, altındaki ince çizgiyi de kırmızıya kırmızı bir des, e, çizgi geçmişler. Yani güzel gözüküyor. E, bu da büyük ihtimalle ilk gidecek olan modellerdendir. Gördüğünüz zaman alın. E, çünkü Nissan G T R her zaman her zaman gidiyor. Şimdi bomba. Yani bunu biraz mecburen en sona sakladım. Şu bir.
Şu iki. Bu da üç. Yani manyak mısın, niye aldın hepsini diyebilirsiniz. Ee, ama yok yani bunu bulamadım. Dün e, buldum üçünü de. E, pardon ikisini. İkisini bir yerde, e, bir tanesini de başka bir yerde buldum daha doğrusu. Hepsini dün buldum. Ee, yani Supra geldiği gibi gidiyor zaten. Yani eminim bu gören bunu hemen alacak. Hiç şüphem yok. Normalde hani bir tane gördüğüm zaman bir tanesini alıyorum. İkincisi ya da bende olan bir model gördüğüm zaman pek nadir alıyorum diğerlerini ama e, valla şu Supra'yı bayağı aradım. Onun için almışken yani gördüğümün hepsini aldım açıkçası. E, ama kınamayın, ben zaten yurt dışındayım. Yani <laughs> Türkiye'de değilim. Şimdi şu ikisini karşılaştıracağım. Bu da e, bu iki bin yirmi iki olmalı. Bakalım. Evet, iki bin yirmi iki Then and Now. Bu da iki bin yirmi dört. E, Hot Wheels nineties Then and Now serisi. Yani bu eski, bu yeni. E, modeller aynı, jantlar aynı. Bir tanesi siyah boyalı, bir tanesi işte gold renkli. E, dekalleri farklı ama yani buna daha çok yakışmış. E, videodan çok fark ediliyor mu bilmiyorum ama böyle sedefli bir yeşili var bunun. Baya güzel gözüküyor. Yani bunun da pek arka farı yok. Arka far detayı hiç yok. Ama Supra Supra'dır. Hot Wheels şu şurada ne yazıyor okuyamıyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi ama G T R, ama G T R diyorum yani Supra her zaman Supra'dır. Supra'yı seviyoruz. Ve ne yazık ki hemen gidiyor. Ne yazık ki hemen gidiyor. Şimdi kısa bir özet. G T R, yine G T R dedim. Supra kesinlikle alınır. Yani zaten gören onu hemen alacak. Yani emin olun. Ford G T keyfinize kalmış. Ee, Silverado keyfinize kalmış. Chevy Impala kesinlikle alın. Benim çok hoşuma gidiyor. Ee, Koenigsegg Jesko. Ee, bunun morunu bulursanız, koleksiyonunuzda varsa bunu da alın bence. Şimdi şu iki tane Tuned model, Fast and Furious model. İkisini bulursanız kesin alın. Yani Speed Bump bu çok keyfe keder bir model. Tamamen sizin keyfinize bağlı. Ee, Aston Martin D B dört e, güzel bir model. Bence kesin alın.
Honda S iki bin Racing bence güzel bir model. Yani çok fazla yani Honda bilinirliği içinde olan bir araç değil özellikle ülkemizde. Hani bir Civic olsa, bir işte Integra olsa, bir S iki bin olsa zaten hemen gider. Ee, ama bu da yani özellikle Honda'cılar, Japoncular için e, alınır bir model, alınabilir bir model. Mazda R X yedi yani keyfinize bağlı. McLaren P bir. Ee, ben severek aldım. Nissan Skyline G T R. Ha, yani bu da büyük ihtimalle görürseniz zaten alacağınız bir model. Tesla Model S Plaid. Yani Tesla seviyorsanız, elektrikli araç seviyorsanız, e, düşünülebilir. Yani benim açıkçası bu hoşuma gitti. Mesela Model üç falan gördüğüm zaman onları almıyorum. E, Dodge Viper S R T on A C R. Yani bu da güzel bir model ama keyfinize bağlı. Mercedes-Benz Unimog. E, bu da keyfinize bağlı ama devamlılığı olan bir model. Şimdi şu ağır top, Allah intihar etti. Şu üçü kesinlikle alınır. Hatta şöyle yapayım. Ee, bu case'in ağır topları bir de Aston, Aston, Aston'u da bulabilirsem. Yani şu beşli gerçekten, e, bu case'in ağır topları. Yani şu beşini bulabilirseniz bence çok şanslısınız. E, beşi de bence gayet güzel alınır ve hem koleksiyon değeri olan, belki Aston'un o kadar koleksiyon değeri olmaz. Hatta Gordon Murray'nin de pek olmaz ama yani tabii Supra, bu G T R ve e, Lamborghini her türlü iş yapan modeller. E, teşekkür ediyorum. E, bu videodan da bu kadar. E, kanalıma destek olmayı, yorumlarınızla, aboneliklerinizle, beğen-, beğenilerinizle, e, unutmazsanız sevinirim. E, yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hunt'a devam.